Hadi neyi bekliyorlar ya bunlar?
Allah Allah illallah Muhammedun Resulullah.
Bizlere katkıda bulunan bu değerli esnaflarımıza çok çok teşekkür ediyoruz.
Emin Tayyip Kaynar, Muhammedun Resulullah, Yiğit Türk aslanlarına alkışlarla diyelim maşallah. İbrahim İbrahim Hüseyin Şimşek, Yusuf Benekli hocamızın talebi. Allah Allah illallah Muhammedun Resulullah, Yiğit Türk aslanlarına.
Girdi sağ olsun.
Gel teyze. Gel. Gel teyze.
Ahmet arkası kesin ona göre ha.
elli kilo hazırlan.
Şahin Hopur, Geleneksel Güreşler Federasyonu As Başkanımız. Normalde böyle küçük organizasyonlara uğramazlar ama bugün bizi kırmadılar, buraya kadar geldiler. Başkanım, madem ki buraya kadar geldiniz, ağanın eline vurulmaz. Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Sayın As Başkanımızdan önümüzdeki yıllarda burada Türkiye Şampiyonası'nın yapılmasını arz ediyor, arz ve talep ediyoruz.
Ülkemizin yetiştirmiş olduğu Avrupa, Dünya, Olimpiyat, hatta cihan şampiyonluğu bulunan tek pehlivanımız. Böyle bir güreşçimizi, böyle bir şampiyonumuzu böyle bir gününde yalnız bırakmak ne bize ne federasyonumuza yakışmazdı. Biz de inşallah iki bin yirmi altı yılının Minikler Türkiye Şampiyonası'nı tüm gideri de bize ait olmak üzere başımız ve gözümüz üstüne. İnşallah seneye minik, ondan sonra Allah, Allah izin verirse biz devam ettiğimiz müddetçe en sonunda da Büyükler Türkiye Şampiyonası'nı Mahmut Demir adına bu er meydanda yapacağız.
Alkışlayalım, başkanımızı alkışlayalım.
Sayın Valimize plaket takdimi arz ediyor. E, şenlik ağamıza takdim ettiler. Teşekkür ediyoruz.
Biz de bu yaşlarda, bu sahalarda güreşe başlamıştık. Ee, iki heyecanı birden yaşadım. Bir, e, çocukluk dönemini hatırladım. İkincisi de gelecek vadeden çocukları izleme fırsatı bulduk. Onun için e, bu yavrularımıza başarılar diliyorum, sağlık diliyorum. Onları yetiştiren anne babalarını kutluyorum. Onlara emeği geçen teknik adamları, antrenörleri kutluyorum. Önümüzdeki yıl iki bin yirmi altı yılında Minikler Karakucak Türkiye Şampiyonası'nı Akdağ'ın temiz suyunun, temiz havasının olduğu yaylalarda yapacağız. İnşallah iki bin yirmi altıda başarılı oluruz. Daha sonraki yıllarda da yıldızlar, gençler, büyükler kategorisinde Türkiye Şampiyonası'nı Akdağ'da yapmaya biz talip olduk. Federasyonumuz da bunu uygun gördü. Hem Türk güreşine, Türk sporuna hem de federasyonumuza layık bir organizasyon yapacağımızın da biz sözünü veriyoruz. Onların e, jestini karşılıksız bırakmayacağız. İnşallah bu şampiyonalardan dünya minderlerinde ülkemizi onurla, gururla, şerefle temsil eden yiğit vatan evlatlarımız bu sahalardan, bu topraklardan tekrar fidan, filiz bulacak ve gelecekte büyük şampiyonlukları bu yavrularımız ülkemize yaşatacaklar inşallah. Evet, benden başka e, şu anda cihan şampiyonu yok. Onun dışında e, Avrupa, Dünya, Olimpiyat şampiyonu olan e, sekiz kişiden biriyim. Şu anda yaşayan olimpiyat şampiyonu da beş kişiden biriyim.